Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizinle kondansatör yani sığaçların nasıl çalıştıklarına bakacağız. Sığa depo edilebilecek miktar demek. Yani bir şeyin sığası aslında ne kadar e, kapasitesi var, ne kadar içine bir şey depo edebilir, bunu anlamamızı sağlayan bir kavram arkadaşlar. Her şey aslında bizim potansiyel tanımımızla başlıyor. Şimdi potansiyel tanımımıza baktığımızda ne? Yükle doğru orantılı, yarıçapla ters orantılı gibi gözüküyor. O zaman bizim potansiyelimiz, yani bunun içerisindeki potansiyel yükün artışıyla doğru orantılı bir biçimde ne yapacak? Artacak. Yani Q kadarlık bir e, yüke sahip kürenin potansiyeli V iken üç Q kadarlık bir e, kürenin içerisindeki potansiyel üç V kadar olacak. Bu da yükle potansiyel arasında doğru bir ilişki ortaya koyuyor ki işte doğru orantının grafiği her zaman e, bu tarz bir şekil. İşte burada yükle potansiyel arasındaki bu oran sabit. E hatırlayın, fizikte bir şey sabit çıkıyorsa bu kesinlikle onun e, incelenmesini gerektiren bir durumdur. E bu durumda ne diyoruz arkadaşlar? Yükle potansiyel arasındaki bu sabit orana kapasite ya da sığa adını veriyoruz. İşte bu isimden hareketle bunu yapabilen aletlere kapasitör, sığaç, birkaç farklı isim verilmiş veya kondansatör. En çok kondansatör kullanıyor arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Yani hani e, belki sığaç dediğinizde e, birçok insan anlamayacaktır ama kondansatör dediğinizde e, bu işi yapan, piyasada olan herkes neden bahsettiğinizi anlayacaktır. İşte bu kapasite C ile gösteriliyor. O zaman C eşittir neymiş arkadaşlar? Q bölü V. Bu ne? Yük. Bu ne? Potansiyel. Bu da ne? Sığ. E, yükün birimi neydi? Coulomb. Bunun birimi neydi? Volt. E, Coulomb bölü volt. Sığanın birimi de arkadaşlar farad.
Farad şeklindedir. Ama farad çok büyük bir birim. Biz genelde mikrofarad, nanofarad, pikofarad gibi daha küçük miktarlarda yük depolayan e, kondansatörlerle uğraşacağız. Ve burada o zaman şey bilmekte fayda var. bir mikrofarad on üzeri eksi altı faraddır. bir nanofarad on üzeri eksi dokuz faraddır. Ve de bir pikofarad on üzeri eksi on iki faraddır diyoruz. Bir kondansatörün yapısı nedir derseniz aslında çok basit. Ve hatırlayın, paralel levhaları gördük. İki tane paralel levha. Levhaların genişliği A kadar olsun. Aralarındaki mesafe D kadar olsun. Şimdi burada işte kondansatörü e, tanımlayan önemli bir etmen. Arkadaşlar bu sefer levhaların arasını yalıtkan malzeme ile kaplıyoruz. Ne kadar yalıtkansa o kadar iyi. Yani kondansatörün depo edeceği yük miktarı aradaki yalıtkanın e, cinsiyle de alakalı bu sefer. O zaman bunun sığası C eşittir epsilon A bölü D. Arkadaşlar boşluk veya hava eşit kabul edilmiş. Ki işte biz buna ne diyoruz? Epsilon sıfır değerini veriyoruz. Bazen içi mesela e, atıyorum silikonla kaplanır, e, plastikle kaplanır, kağıtla kaplanır ki yalıtkanlık değeri değişsin. Onun yalıtkanlık değeri de hep havayla kıyaslanır. İşte epsilon sıfırın atıyorum K katı kadarlık bir ne var? Miktar var. O zaman depo edeceğim yük miktarı bir. Levhaların büyüklüğüyle orantılı. Yani ne kadar büyük levha kullanırsam o kadar çok yük depo edebilirim. iki. Levhaların arasındaki mesafeyle ters orantılı. Yani büyük levhaları birbirine yakın koyarsam ne olacakmış? Daha iyi bir çözüm elde edecekmişim. Ve arayı ne kadar iyi yalıtkanla doldurursam o kadar güzel bir e, sistem elde edecekmişim. İşte bu formülden anlamanız gereken şey budur. Şimdi bir devreye kondansatörü bağladığımızda olacak olan şey şudur arkadaşlar. Kondansatör uygulanan potansiyel farkla yük depolar. E ne dedik? C eşittir Q bölü V. E buradan Q'yu çekersek C çarpı V'dir. İşte Toplam yük, burada toplam depolanacak toplam yük bir neye bağlıymış? Kondansatörün kapasitesine. Yani kondansatör ne kadar büyükse o kadar çok yük depolanır. iki. Ne? Gerilime bağlı. Kondansatörlerle ilgili bilmeniz gereken en temel şeylerden bir tanesi de budur. Kondansatör tör A C gerilim ile çalışır. D C gerilimde çok çok kısa bir süre içinde şarj olup açık devre haline dönüşür. Yani kondansatörün uzun süre sağlıklı çalışabilmesi için A C gerilimde kullanması gerekiyor. Yani alternatif akımda kullanılmalıdır arkadaşlar. Alternatif akım D C'de nedir? Doğru akım. Diyelim ki bir kondansatör dış ortamda şarj edildikten sonra birbirleriyle bağlansınlar. Ama burada bu bağlantı esnasında artı levhalar bir tarafa, eksi levhalar bir tarafa doğru olsun. Böyle bir durumda bu kondansatörün A B arasında oluşturacağı potansiyel fark V A B eşittir. Levhalar aynı yönlü bağlandığı için Q bir artı Q iki bölü C bir artı C iki'dir. Neden? E şimdi C eşittir Q bölü V ise V ile C'nin yerini değiştirirsek V eşittir Q bölü C'dir. Bu genel denklemi kullandım. Ama bu denklemde bu sefer levhalar bakın aynı yönlü bağlandığı için yükleri topladım ve toplam sığaya böldüm. Eğer levhalar ters bağlansaydı, yani buranın artısı bakın eksi artı eksi. Bu durumda bu sefer A B arasındaki potansiyel fark mutlak değer Q bir eksi Q iki. Mutlak değer çünkü skaler nicelik hangisi büyük onu bilmiyorum. Büyükten küçüğü çıkardım. Bölü C bir artı C iki şeklinde bulunacaktır.
E bir sığaç ne kadar enerji depolar? Değil mi? Neticede o levhaların arasında yük depoluyor. E, yük de elektrik akımını oluşturan etkiydi. E demek ki aslında biz enerji depoluyoruz. Yani kondansatörün zaten temel amacı bu. Enerjiyi depolamak. Lazım olduğu durumda kullanmak. E bu depo edeceğimiz yük miktarı, e, düzeltiyorum, enerji miktarı bir bölü iki Q V şeklindedir. Temel anlamıyla. Peki, yani bunun altında kalan alan, üçgenin alanı bakın V çarpı Q bölü iki, taban çarpı yükseklik bölü iki. E şimdi C eşittir Q bölü V olduğundan buradan bakın birkaç farklı form yazabilirim. Bunu yazabilir miyim? Yazarım. E Q yerine de C çarpı V, yani bakın bunu bu tarafa getirsem böyle olur. Şimdi bu formülü Q yerine C V yazarsam bir bölü iki C V kare şeklinde de yazabilirim. V yerine Q C yazarsam, bakın V yerine Q C yazarsam Q kare bölü iki C şeklinde de yazabilirim. Yani bakın bunların hepsi aynı formül. Şuradan türettim. Nasıl türettim? Formülde V gördüğüm yere bu ifadeyi yazdım veya Q gördüğüm yere bu ifadeyi yazdım ve sonuca eriştim. Toparlayacak olursak kondansatör ne iş yapar, neye yarar diye hani böyle kafanızda bir soru işareti varsa kondansatörü bir pil olarak düşünün. Enerji veren bir pil ama şöyle bir e, durum var. Şimdi biz e, diyelim pile en iyi örnek şu anda kullandıklarımız açısından telefon. Telefonunuzu şarja takıyorsunuz değil mi? Ne oluyor arkadaşlar? İşte atıyorum iki saatte şarj oluyor. Ama iki saatte tam şarj ettikten sonra değil mi? Onu neredeyse tüm gün e, kullanabilecek kadar size enerji sağlıyor. Doğru mu? Evet. Kondansatörün olayı şu. Kondansatörün şarj olması belki de saniyenin milyonda birinde gerçekleşiyor. Yani bu kadar kısa bir sürede şarj oluyor ama tükenmesi de bu kadar kısa bir sürede. Devrede anlık enerji ihtiyaçları olabilir. Şunu unutmayın. E, tüm devreler mümkün olduğunca akımın sabit olmasını, gerilimin sabit olmasını, yani bir düzen isterler. Ve bu düzeni sağlamak için bazen bizim küçük yardımlarda bulunmamız gerekir. İşte hem kondansatör Hem de bundan sonra göreceğimiz bobin işte devrede sabit akımın kalabilmesi için çeşitli tedbirler alır kendilerince. Ha bu tedbirler sonsuza kadar değildir. Yani sonsuz değerde değildir. İşte ne kadar bozulursa bozulsun, nasıl olsa devremizde kondansatör var, bu her şeyi halleder diyebileceğimiz bir türden değil. Belirli limitlerde değişimler onlar tarafından ne yapılıyor? Tolere ediliyor. Yani şöyle düşünün, kondansatörü bir kumbara diye düşünün. İşte paraya çok sıkıştığınızda e, ne yapıyorsunuz? Orada bir para olduğunu, kumbaranızda bir para olduğunu biliyorsunuz. Biriktirdiğiniz bir paranız var. Ondan kullanabilirsiniz. Ama o biriktirdiğiniz para da sonsuz değil, değil mi? E, kumbarayı boşalttığınız zaman artık bütün birikiminiz de bitmiş oluyor. Dolayısıyla yeniden o güveni kazanabilmek için bir miktar daha kumbaraya para atmanız lazım. İşte kondansatörün yük depolaması, yani işte belirli bir süre üzerinden akım geçirilerek yük depolamasına biz kondansatörün şarjı diyoruz arkadaşlar. Kondansatörün üzerindeki yükü devreye vermesi sonucunda boşalmasına ise kondansatörün deşarjı adını veriyoruz sevgili arkadaşlar. Ne diyor bakın? Şekildeki gibi diyor sığaçlar oluşturulmuş. Bu sığaçların diyor değerleri, kapasiteleri arasındaki oranı bana söyleyin. Peki C bir eşittir. Arasındaki yalıtkan ne kadarmış? Epsilon. Levha genişliği A, levhalar arasındaki uzaklıkta ne kadarmış? D kadar. Şimdi geldim C iki kondansatörüne. Onun içindeki yalıtkanın değeri ne kadarmış? iki epsilon. Levhaların genişliği ne kadar? A kadar. Ama bu sefer levhalar birbirine ne kadar uzakta? iki D kadar uzakta. Bu durumda bu ikiler birbirini götürür. Pay ve pay da birbirine eşit olduğuna göre bu oran kaç gelecekmiş? bir gelecekmiş. Ne diyor bakın? Bunların diyor sığaları birbirine eşit. Yani C birin sığası C ikinin sığasına eşit. O zaman yazıyorum. Epsilon bir A bölü iki D eşittir. Epsilon iki üç A bölü D. O zaman epsilon bir bölü epsilon iki eşittir. Ne olacak? altı şeklinde bir oran gelecek. Yani siz buna epsilon derseniz burası altı epsilon. Anlamı ne? Buradaki yalıtkanlık Epsilon kadarsa buradaki altı epsilon, burası daha yalıtkan bir malzemeyle ne yapılmış? Toplanmış. Ne diyor bakın? Sığaçların diyor sığaları C bir C iki ise üzerlerine diyor uygulanan gerilimle depo edecekleri yük miktarı nasıldır? Önce bir kere kapasitelerini bulmalıyız değil mi? Peki birincinin kapasitesi epsilon sıfır A bölü D. İkincinin kapasitesi epsilon sıfır üç A bölü iki D. O zaman şöyle bir şey söyleyebiliriz. Biz buna epsilon, e, C dersek, yani bunun C kadar olduğunu kabul edersek, bu ne kadar olacak? üç C bölü iki. Şimdi formülümüz neydi? C eşittir Q bölü V. Ve benden yükleri sorduğuna göre o zaman Q eşittir formülü ihtiyacıma göre düzenledim. Bunu buraya çarpım geçirdim ve C, Q eşittir C çarpı V ifadesini yazdım. Şimdi ne diyorum? Q bir eşittir C çarpı e bu pildeki gerilim ne kadar? üç V. Şimdi geldim Q ikiye. Q iki eşittir C ne kadar? üç C bölü iki çarpı V. Ve bunları taraf tarafa oranlıyorum. Buradan ne geldi? üç. Bu ikiler gidiyor. Buradan ne geldi? üç. O zaman bunların depo edecekleri yük miktarı birbirine ne oldu? Eşit. Bakın farklı kapasitede olmalarına rağmen aynı miktarda yük depoladılar. Neden? E çünkü piller arasında da fark vardı. Şimdi burada hatırlamanız gereken bir diğer husus şudur arkadaşlar. Kondansatörün levhalarının genişliği alınırken bazen levhanın biri büyük, biri küçük verilir. Şimdi bizim için önemli olan levhaların karşılıklı olan kısımları. Dolayısıyla böyle bir durumda küçük levhanın alanını ne yapmamız gerekir? Kullanmamız gerekir. Bu da aklınızda olsun. Bazen levhalar aynı uzunlukta verilmez. İşte bunu aşmak için de ne yapıyoruz? Küçük levhanın alanını e, biz kondansatörün e, belirleyicisi olarak e, alıyoruz. Şimdi bu soruda ne diyor? Kenar uzunlukları A ve iki A olan levhalarla diyor sığaçlar oluşturulmuş. sekiz voltluk diyor bir gerilim uygulanmış ve diyor bunda diyor Q kadar bir e, yük depolanmış. Peki şimdi bir kere K kondansatörünün sığacısını bulalım. E nedir? Epsilon sıfır. A levhanın alanı. Bakın bu sefer levhanın boyutları bize verilmiş. Alanı verilmemiş. iki A kare dikdörtgen bölü D.
Pekala. Şimdi ben buna C diyeyim arkadaşlar. Sonra şimdi sorumun şeyine bakıyorum. Q yükü, depo edilen Q nedir? C çarpı sekiz V. Yani Q yükünün ilişkisi de nasılmış? Böyleymiş. Peki şimdi geldik buraya. Bu kondansatörde ne depolanır? O zaman bir kere kondansatörün kapasitesine bakalım. Epsilon sıfır sekiz A kare bölü iki D. E, sadeleştiriyorum. dört epsilon sıfır A kare bölü D. E, iki epsilon sıfır A kare bölü D C ise dört epsilon sıfır A kare bölü D de ne olacak? iki C olacak. Peki. Şimdi geldik. Burada depo edilebilecek yük miktarına Q üssü diyelim. E ne oldu? C çarpı V. Peki. Arkadaşlar sekiz C V Q ise iki C V Q bölü dört kadar olur diyoruz. Ne diyor bakın? C bir C iki kapasitesine sahip diyor sığaçlar iki V ve V gerilimiyle yüklendiklerinde bu Q bu üç Q kadarlık ne yapıyormuş? Ee, yük depoluyormuş. O zaman diyor kapasitelerinin oranı. E, Q eşittir C bir çarpı iki V. üç Q eşittir C iki çarpı V. Taraf tarafa oranlıyorum. bir bölü üç eşittir C bir bölü C iki çarpı iki. O zaman C bir bölü C iki eşittir ne oldu? bir bölü altı haline dönüştü.